Merhaba arkadaşlar. Belinda'nın yoğun isteği üzerine bu havada parka geldik değil mi anneciğim? Ama çok soğuk. Belinda birazcık hava almak istedi. Spor yapmak istedi. Hadi biraz oyna da gidelim anneciğim. Dışarısı çok soğuk. Ayrıca o büyükler için, sana göre değil.
O zaman
Hadi bakalım. Şimdi Belinda bunların hepsini tek tek dener.
bu ne ki?
Gel öbürlerini yap. Sen onları yapamazsın. Hadi bakalım. Çok istedim.
Şimdi
Dikkatli ol ama anneciğim. Yavaş.
çok güzel.
Sıradaki hangisi? Sırayla git bari. Anneciğim sence bunlar senin yaşına göre mi? Ha? Değil değil mi? Yavaş yavaş dikkat et. Bacakların ayrılır. Dikkat et. Acır anneciğim.
Acımaz.
Sonradan acır. Sıra bunda. Yürü bakalım. Ay arkadaşlar bu arada dışarısı çok soğuk ve çok aşırı derecede esiyor. Ay anneciğim dikkat et.
Şöyle. 2 saatte kapamadım.
Onu yapamadım. Bence diğerlerine geç gel.
Yok.
Dikkat et.
Yok. Ya.
<laughs> Bücür nasıl ineceksin orada? Yavaş. Ben de yapmayı isterdim ama maalesef seni videoya alıyorum.
Çok güzel.
Hadi diğerlerini de yap istersen.
Sabah kadar.
Çünkü hava çok kötü anneciğim. Hastalanırsın. Hadi gel. Şunu da yap. Sırayla. Ters yapıyorsun. <laughs> Bacak boyun yetmiyor annem onu sana. Gel.
Sıra burada.
Hadi onu da yap bakalım.
Bunu unutmadım.
Ah Belinda, bu havada beni dışarıya çıkarttın ya.
Ha.
Anneciğim aman çok dikkat et. Yüzüstü gidersin bak.
Bu önde yok ama.
Başka ne kaldı yapmadığın? Bence bitti. Bakalım.
Yapmadım şu kadar.
Bizden başka da kimse yok bak. Ay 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 ay. Ay Belinda. Çok kötü esiyor. Şuraya bak.
O ne ki?
Onu bilmiyorum anneciğim. Herhalde ya mekik ya şınav gibi bir şey. Mekik herhalde. Bacak kaslarını çalıştırmak için. Başka ne var? Hadi gel şurada park var. Biraz da parka gidelim. Ama çok değil, tamam mı? Biraz böyle 2-3 dakika. Çünkü çok soğuk.
Tamam.
Hadi yürü bakalım. Aşırı derecede rüzgar esiyor.
Evet.
Uçacağız neredeyse. Kimse yok parkta bak.
Evet.
Soğuk olunca kimse çıkmamış anneciğim.
Parka da gelmedim.
Hadi biraz da burada oyna. 5 dakika.
Buradan bir tırmanayım. Hadi.
Evet, Survivor yarışmacısı Belinda. Parkuru tamamlayabilecek mi bakalım? Düşme de. <laughs> Ne oldu? Tamamlayamadın değil mi? <laughs> Geri dön. <clears throat>
Tamam, götürüyorum.
Geri dön ama dikkat et. Kaydırak var ama küçük. Sana göre değil.
Aa, eğlenceli. Aa,
Hadi git bakalım.
acaba bunu kim yapabilir?
Evet.
Burası bir
Hadi bakalım, bu parkuru tamamlayabilirsin artık. Senin için çocuk oyuncağı. Evet, Belinda parkuru tamamladı. Şimdi diğerlerine geç bakalım hadi.
Şurada. Ama nerede bunda? Ben bitiriyorum.
Belinda göklere çıkıyor Belinda. Anneciğim dikkat et. Yeter annem, in aşağıya. Yüksek düşersin. İn annem. Dikkat et.
Soğuktan ellerim titriyor Belinda. Çok üşüdüm ben. Sen üşümedin mi? Sen üşümezsin zaten. Park olduğu zaman sen üşümezsin. Ne oldu? Yoruldun mu? Daha iki parkurda. Bir de ısınma hareketleri, spor yaptın ama. Bozuk mu o?
Acaba nasıl gidelim?
Hadi anneciğim bak burada bir daha var. Şu parkura gidebilirsin. Evet gel. Bunu da yapabilirsin sen.
Yaparım.
Hadi bakalım. Evet. Bu parkuru da tamamladı. Aferin sana. Başka ne kaldı? Bunlar çok basit.
Bir tane de şu.
Hangisi? Ona bak bakalım. O bozuk değildir belki. Evet değilmiş. Anneciğim ellerini bırakma. <laughs> Belinda. Annem düşersin. Wow. Kaykay gibi Belinda bu. Dikkat et. Dikkat et. <laughs> Düşersen kaldırmam bak. Arkadaşlar şurada Belinda'ya göre park var ama oraya götüremem. Görmesin, <laughs> çok soğuk. Hadi annem gidelim artık gel. Üşüdüm anneciğim ben. Başka ne var? Yapmadığı.
Salıncak.
Koş. Hadi bir de salıncağa bin bakalım son kez. Belinda'yı bıraksak parkta akşama kadar burada oynar. Değil mi? Ben sallayayım mı? Kendin sallanabilir misin?
Kendi salona.
Ha gayret. Ha gayret.
Eskiden ben bunda ta gidip gidip duruyorum.
Evet. Tamam, doydun mu artık? Başka da bir şey kalmadı. Bu kaydıraklar var ama küçük. Gidelim mi?
Evet.
Üşüdük değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlarımıza da bay bay diyelim. Kapatalım videomuzu.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.